Şimdi birinci öğündeyiz. Öğün hazır. Geçenkinin neredeyse aynısı. Şu şekil yüz gram yulaf, kırk gram fıstık, bir tane de muz, tatlandırmak için de beş gram kakao ve bir ölçek flavinin. Şu tarafta da iki tane haşlanmış yumurta var. Öğünün yanında da sadece su içiyorum. Şimdi tartıldık. Koça da söyledik. Sanırım pek beğenmeyecek. Ee, bodyweight pek istediğimiz gibi gitmiyor. Yani ne yapacağız ben de bilmiyorum. Şimdi bugün antrenmanda squat ve bench var. Yanlış hatırlamıyorsam squat yüz elli beşte dört çarpı üç, ardından dört çarpı bir pause, ee, yüz seksen beş, yüz doksan, yüz doksan beş, iki yüz son set. Ardından bench'te de short pause bench press yüz on beşte dört çarpı beşti galiba. Yani bench çok kolay ama bugün squat bizi biraz zorlayacak gibi. İlk defa pause squat'ta bu kadar ağır bir kiloya çıkacağım. Yani bugün günlerden pazar, cuma günü bir yüz doksan pause atmıştım. O altı çarpı birdi. Yani ilk set yüz altmış beş ile başlayıp en son set yüz doksana kadar çıkmıştık. Yani hedefimiz aslında şeydi. İlk set R P altı idi, bu sefer ilk set R P sekiz hedef. Yani ilk set R P sıfırdı yüz altmış beşte. Yani yüz seksene girdiğimde falan R P altıyı tutturmuştuk. yüz seksen, yüz seksen beş, yüz doksandı son setler. Ya bugün iki yüz pause da iyi gelirse squat'ımız bayağı artmıştır demektir. Şimdi ilk öğünü gömelim. Ee, ondan sonra ikinci öğün. Antrenmandan öncesi yükleme. Sonrasında antrenmandayız. Şimdi ikinci öğündeyiz. Klasik yüz gram pirinç unu. Programa baktım. Doğru söylemişim. yüz elli beş dört çarpı üç. Ardından dört çarpı bir. Ee, yüz seksen beşe başlayıp her set artı beş pause. Son set iki yüze çıkacağım bakalım. İlk defa pause squat'ta bu kadar ağır bir kiloya çıkacağım. Yani iki yüz pause da atarsam beş plaka uçar diye tahmin ediyorum. Tabii en iyisini koçumuz bilir. Şimdi de supplementlerimi alacağım. Bir tane şey, eczaneden beleşe getirdiğim magnezik. Haftada da iki kere şu D üçten alıyorum. Bunu da eczaneden beleşe getirdim. Ardından şu yarıştan kazandığım glutamin. İki tane atıyorum sabahları. Bir de uyanır uyanmaz e, iki elma kaşığı, elma kaşığı, iki yemek kaşığı elma sirkesi içiyorum. Ama onu çekmedim, unuttum tamamen. Bir de kreatin var, Protein Ocean'dan. İki ölçek atıyorum her gün. Şimdi yüklememizi yapalım. Doğru antrenmana geçeceğiz.